Kıymetli hakim savcı adayları, hoş geldiniz hepiniz yayınımıza. Artık klasikleşen bir yarışma oldu bu. Online ödüllü bilgi yarışmamız, Hakimlik Akademisi olarak düzenlediğimiz. Bugünkü yarışmamızın konusu anayasa olacak. Anayasa dersinden sorular gelecek. Yaklaşık 13 sorumuz olacak. Her soruda bir dakikalık bir süreniz olacak. Sorulara ne kadar erken cevap verirseniz o kadar çok puan kazanmış olacaksınız. Bunun dışında ekranınızı tam ekran yapmayı lütfen unutmayın. Çünkü soruları okumak daha da kolay oluyor tam ekran esnasında.
Evet, yaklaşık 3 dakika önce yayınımız başlamış. O sebeple fazla da vaktinizi almak istemem. Dilerseniz yavaş yavaş sorulara geçebiliriz. Teknik ekibim de onaylarsa şimdi onu bekliyorum ben de. Sağ üst tarafta görmüş olduğunuz kodu Kahoot It, az önce ekranda çıkan Kahoot uygulamasına girdiğinizde yarışmaya katılmış olacaksınız. Şu an katılımcılar da yavaş yavaş yine geliyor. Bir 20 saniye daha bekleyebilirim. Evet, şu an yaklaşık 70 kişi yarışmamızın katılımcısı olmuş durumda. Bir 15 saniye daha beklersek yarışmaya başlayabileceğiz. Bakalım bugünkü yarışmamızda nasıl bir başarı tablosu göreceğiz karşımızda. Hakim adayları bakalım anayasa dersine ne kadar hakimler, bunu da görmüş olacağız bu yarışmada. Dilerseniz yavaş yavaş başlayabiliriz yarışmamıza. Teknik ekibim de onay verirse. Evet, sorular gelmeye başlıyor. Birinci sorumuz geliyor anayasa konusunda. Aşağıdaki ülkelerden hangisinin anayasası yumuşak anayasa olarak nitelendirilmektedir? A. Almanya, B. İsveç, C. İngiltere, D. İsviçre. 45 saniye bir süremiz daha var. Bugünkü yarışmada sizlere süreyi bol tutmaya çalıştık. İnternet senkronizasyonu problemleri yaşayan arkadaşlarımız sorun yaşamasınlar, soruları rahat rahat okusunlar diye teknik ekibimizden Erol Bey süreyi daha uzun tuttu sizler için. Teşekkür ediyoruz kendilerine de. Bir de hatırlatma geldi kendisinden. Ne kadar erken cevap o kadar çok puan diyor. Bunu da hatırlatmış olalım. Son 10 saniyemiz soru için. Bakalım ilk soruyu kaç kişi bilmiş olacak? Ben de merakla bekliyorum ilk soruda. Evet, sonuçlar geldi. 58 kişi İngiltere diyerek doğru cevap vermiş. Kendilerini tebrik ediyoruz. Ve sıralamamız geldi. İlk soru için Ayşenur Hanım ilk cevap veren kişi olmuş muhtemelen. Doğru cevap yani. İkinci sırada Melike Hanım, üçüncü sırada Zeynep Hanım var katılımcılarımızdan. Sonraki soruya geçiyoruz.
Dünyada anayasa sistematiğine uygun bir şekilde yapılan ilk yazılı anayasa hangi devlete aittir? A. İsveç, B. Finlandiya, C. Fransa, D. ABD. Anayasa sistematiğine uygun şekilde yapılan ilk yazılı anayasayı soruyoruz. Yaklaşık bir 35 saniyemiz var. Bakalım bu soruda nasıl bir sonuç göreceğiz karşımızda. Benim de cevabını merak ettiğim bir soru olacak bu. Anayasa sistematiği. Son 20 saniyelik bir süremiz kaldı. Bakalım sonuçlar nasıl gelecek ikinci soruda. Bu soruda ilk cevabı veren, ilk doğru cevabı veren öğrenci yine iyi bir puan almış olacak muhtemelen. Evet, sonuçlar geliyor. İkinci soru için 72 kişi ABD diyerek doğru cevabı vermiş. Anayasa sistematiğine uygun ilk anayasa dedik ve sonuçları görelim. İkinci sorumuzla birlikte Melike Hanım birinci sıraya çıktı. İlk üç arasında ikişer üçer puanlık fark var. Hatta tam iki puan fark var. Hakan Bey ikinci, üçüncü de Ayşenur Hanım oldu. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Anayasa değişikliklerine ilişkin kanunların halk oyuna sunulması ilk kez hangi anayasada yer almıştır? Yine bir ilk sorumuz. A. 1982 Anayasası, B. 1961 Anayasası, C. 1921 Anayasası, D. 1924 Anayasası. Anayasa değişikliklerine ilişkin kanunların halk oyuna sunulmasını bu kez soruyor sorumuz. İlk kez hangi anayasada yer almıştır diyor. Yaklaşık 25 saniyelik bir süremiz var. Düşünmek için bir hayli yeterli olacaktır sizlere. Cevapların çoğunluğu da gelmiş zaten. Yaklaşık 80 kişi şu anda cevaplamış soruyu. 10 saniyelik bir süremiz mevcut şu an için. Evet, cevaplar geliyor şimdi. 1982 Anayasası'ydı. Cevap 49 kişi doğru cevap vermiş. Tebrik ediyoruz kendilerini. Bakalım puan durumumuzda ne gibi değişiklikler var? Melike Hanım yine birinci, Hakan Bey ikinci, Zeynep Hanım üçüncü sırada. Puanlar arasında çok büyük farklar yok. Dördüncü soruya geldik. 1982 Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisi olağan dönem Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile düzenlenemez? A. Dernek kurma hürriyeti. B. Sağlık hakkı. C. Eğitim hakkı. D. Konut hakkı. 40 saniyelik bir süremiz mevcut.
Bu soruda olağan dönem Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile düzenlenemeyeni soruyoruz 1982 Anayasası'na göre. Bakalım bu sorumuzda kaç kişi doğru cevap verecek? Biraz daha detay bir soru geldi. Bir duyuru geldi teknik ekipten. 80 kişi cevap verdiği takdirde süreye bakılmaksızın 10 saniye içerisinde soru cevaplama hakkı bitecektir diyor. Sizin de bilginiz olsun. <clears throat> Evet, son saniyelerimiz. 59 kişi dernek kurma hürriyeti diyerek doğru cevabı vermiş. Kendilerini tebrik ediyoruz. Bakalım sıralama ne oldu? Zeynep Hanım birinciliğe çıktı. Melike Hanım hemen arkasında. Onun arkasında Enes Bey var. İlk üçün puanları birbirine yakın, heyecanlı bir şekilde devam ediyor yarışmamız. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Beşinci sorumuz geldi. 1982 Anayasası çerçevesinde usulüne göre yürürlüğe konulmuş milletler arası antlaşmalar hangi düzenleme hükmündedir? A. Anayasa. B. Kanun. C. Parlamento kararı. D. Kararname. 40 saniyelik bir süremiz var. Yine 82 Anayasası'nın içerisinden bir düzenleme soruluyor. Usulüne göre yürürlüğe konulmuş milletler arası antlaşmalar hangi düzenleme hükmünde acaba? Benim de yine cevabını bilmediğim bir soru. Bakalım nasıl bir sonuç gelecek. Son 10 saniyemiz arkadaşlar. Bilginize. Evet, cevaplar geliyor. Bu soruda 6 kişi doğru cevabı vermiş. Kanun demiş. Diğer arkadaşlarımızla ilgili teknik eğer bir sorun yoksa çok arada kalınmış bir soru diyebiliriz. Bununla birlikte Melike Hanım birinci sıraya çıkmış oldu. Zeynep Hanım ve Hakan Bey de hemen arkasından geliyor. Altıncı sorumuz geldi. Bu çifte puanlı bir soru, bilginiz olsun. Doğru cevap veren arkadaşlarımız iki katı puan alacaklar. 1982 Anayasası'na göre en son yapılan genel seçimlerde toplam geçerli oyların tek başına veya birlikte en az yüzde kaçını almış olan siyasi partiler Cumhurbaşkanlığına aday olarak gösterilebilir? A. %25, B. %15, C. %5, D. %3. 34 saniyemiz daha var.
Cumhurbaşkanlığına aday olarak gösterilebilir? 82 Anayasasına göre toplam geçerli oyların tek başına veya birlikte en az yüzde kaçına almış olan siyasi partiler diyor sorumuz. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız bu soruda. Son 3 saniyemiz bilginize. 49 kişi %5 diyerek doğru cevap vermiş. Tebrik ediyoruz. Sonuçlara geldiğimizde Zeynep Hanım bir hayli farklı birincilik sırasına yükseldi. İkinci sırada Ayşenur Hanım, üçüncü sırada Batuhan Bey var. Bu çifte puanı değerlendirmiş oldu birinci sıraya çıkan hanımefendi. Ve soru geldi. 1982 Anayasası'na göre Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin tamamlanamaması halinde yenisi göreve başlayıncaya kadar Cumhurbaşkanlığı görevine aşağıdakilerden hangisi devam eder? A. Mevcut Cumhurbaşkanı. B. Başbakan. C. Cumhurbaşkanı Yardımcısı. D. TBMM Başkanı. Yine 82 Anayasası'na göre bir soru geldi. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin tamamlanamaması halinde yenisi göreve başlayıncaya kadar Cumhurbaşkanlığı görevine hangisi devam ediyor acaba? Bakalım bu soruda nasıl bir sonuç alacağız? Kaç kişi doğru cevap verebilecek buna? Son 5 saniyemiz. Ve cevap oranı geldi. Mevcut Cumhurbaşkanı diyerek doğru cevabı 45 kişi vermiş. Kendilerini tebrik ediyoruz. Sıralamaya baktığımızda Zeynep Hanım birinciliğini korumuş oldu. Ayşenur Hanım ikinci, Batuhan Bey üçüncü. Bir sonraki sorumuz geliyor. Heyecanla devam ediyor. Yarı yola kadar gelmişiz, hatta geçmişiz yarı yolu. Osmanlı Türk anayasal gelişmeleri dikkate alındığında milletin temsili ilkesi ilk kez hangi anayasada yer almaktadır? Milletin temsili ilkesini soruyoruz. A. 1923, B. 1871, C. 1876, D. 1921. Bu soru biraz daha geriye doğru gidiyor. Osmanlı Türk anayasal gelişmelerine kadar gidiyor. Bu dikkate alındığında diyor, milletin temsili ilkesi ilk kez hangi anayasada yer almakta? Son 16 saniyemiz daha mevcut. Bakalım anayasa konusunda kim galip çıkacak bu yarışmadan? Son 3 saniyemiz.
41 kişi 1876 diyerek doğru cevap vermiş. Tebrik ediyoruz. Sonuçlara bakalım. Zeynep Hanım yine birinci, 7982 puan. İkinci sırada Ece Hanım, üçüncü sırada Batuhan Bey var. İkinci ve üçüncü sırada çok fark yok ama birinci sırada bayağı bir fark oluşmaya başladı. Dokuzuncu sorumuz geliyor. 1982 Anayasası'na göre Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeliklerinde boşalma olması halinde hangi seçime gidilir? A. Ara seçim. B. Olağanüstü seçim. C. Genel seçim. D. Erken seçim. Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeliklerinde bir boşalma olması halinde diyor. Hangi seçime gidilir? Son 25 saniyemiz. Yine 82 Anayasası'ndan bir soru geldi. Bakalım bu soruyla birlikte sıralamada bir değişiklik olacak mı? Merak içindeyim ben de. 10 saniyelik bir süremiz kaldı. Bilginiz olsun. Son 3 saniyemiz. 65 kişi ara seçim diyerek doğru cevap vermiş. Zeynep Hanım hala birinciliğini koruyor. İkinci ve üçüncü arasında bir puan fark var. İlginç bir sonuç oldu. 10. soru geldi. Aşağıdakilerden hangisi anayasanın başlangıç bölümünde yer alan ilkelerden biri değildir? A. Hürriyetçi demokrasi. <clears throat> Pardon. B. Atatürk milliyetçiliği. C. Hükümet sistemi. D. Kuvvetler ayrılığı. Bu soruda anayasanın başlangıç bölümünde yer alan ilkelerden olmayanı soruyor. Bakalım bu soruda nasıl bir sonuç gelecek? 20 saniyelik bir süremiz daha mevcut. Son 10 saniyemiz. Kıymetli hakim adayları. Evet, sonuç gelecek şimdi. 44 kişi hükümet sistemi diyerek doğru cevabı verdi. Tebrik ediyoruz. Son 3 soruya giriyoruz artık. Zeynep Hanım birinciliğini koruyor ama fark azaldı. Son sorulara doğru giderken fark azaldı. Heyecan arttı. İlk üç arasındaki fark küçük artık. Az bir fark var puan olarak. 11. soru geldi. Kısa bir soru.
Yasama dokunulmazlığı ilk kez hangi anayasa ile düzenlenmiştir? A. 1961, B. Kanuni Esasi, C. 1924, D. 1876. B şıkkının yüksek ihtimalle Kanuni Esasi olduğunu düşünüyorum ben. Teknik ufak bir hata olmuş orada ama. Bakalım doğru cevap kaç kişiden gelecek bu soruda? Son sorulardayız. Fark çok küçük. Artık puan farkı gerçekten çok az. Heyecan da arttı son 3 soruda. Bakalım nasıl bir sonuç gelecek bu sorudan sonra. Merak içindeyim. Ben de benim heyecanım da arttı bu son sorularda. Evet. 37 kişi demeyeyim pardon 19 kişi 1876 diyerek doğru cevap vermiş. Kendilerini tebrik ediyorum. 1876'ymış cevap. Sonuçlar geliyor. Ufak bir donma oldu. Ben göremedim sonuçları. 12. soruya geçtik şimdi. 1982 Anayasası'na göre Türkiye Büyük Millet Meclisi üyelerinin ödenek, yolluk ve emeklilik işlemleri aşağıdakilerden hangisi ile düzenlenir? A. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi. B. TBMM İçtüzüğü. C. Kanun. D. Parlamento kararı. TBMM üyelerinin ödenek, yolluk ve emeklilik işlemlerinin hangisiyle düzenlendiğini soruyor soru bize. 25 saniyeye yakın bir süremiz mevcut. Son iki sorudayız artık. Bu sorudan sonra son soruyu çözeceğiz birlikte. O sebeple ben heyecanlıyım. Birinciyi göreceğiz birazdan. Anayasaya ne kadar hakim öğrencilerimiz onu göreceğiz. Kim daha hakim onu göreceğiz. Son 5 saniye. Evet, sonuçları bekliyorum şimdi. 29 kişi doğru cevap vermiş. Bakalım sonuçlar nasıl şimdi? Puan durumunu görelim. Batuhan Bey birinci sıraya çıkmış. İkinci sırada Özgür Bey, üçüncü sırada Fatih Bey var. Artık son sorulara girerken birbirine çok yakın puanlar. 11.000 puan 3 yarışmacıda. Ve son soru geliyor. 1982 Anayasası'na göre para basılmasına karar verme yetkisi aşağıdakilerden hangisine aittir? A. Merkez Bankası, B. Hazine ve Maliye Bakanı, C. Ticaret Bakanı, D. Türkiye Büyük Millet Meclisi. Son 35 saniyemiz. Bakalım kaç kişi doğru bilecek ve bundan hemen sonra da sıralama karşımıza gelecek.
Birinciyi göreceğiz. O sebeple biraz heyecanlıyım. Son soruda hep böyle heyecanlanıyorum ben de öğrencilerle birlikte. <clears throat> Evet, son 10 saniyeye giriyoruz şimdi. 82 Anayasası'na göre para basılmasına karar verme yetkisini sormuştuk. Evet, 58 kişi Türkiye Büyük Millet Meclisi diyerek doğru cevabı vermiş. Şimdi podyum kısmındayız. Yani sonuçları göreceğiz. Üçüncü Fatih Bey oldu. İkinci Özgür Fırat Bey oldu. Ve birinciyi görüyoruz. Batuhan Bey oluyor birinci. Kendilerini tebrik ediyoruz öğrencilerimizin. İlk üçe giren öğrencilerimizi en azından tebrik ediyoruz. Diğer arkadaşlarımıza da yarışmaya katıldıkları için çok teşekkür ediyoruz. Artık klasikleşti yarışmamız. Gerçekten mutlu oluyoruz sizlerin ilgisinden. Hakimlik Akademisi olarak bu yarışmalara devam etmek istiyoruz. Sizlerin katılımlarınızla daha da güzelleşiyor yarışmamız. Ödül kazanan arkadaşlarımızdan ricamız sosyal medya hesabımızdan bizlere ulaşabilirler ödüllerini talep etmek için. Umuyorum önümüzdeki hafta yine farklı bir dersle sizlerle olacağız. Hakimlik yarışmalarımıza devam edeceğiz. Farklı şeyler de üretmeye çalışıyoruz sizler için, güzel şeyler. Onlar da sürprizimiz olsun. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Haftaya yeniden görüşmek dileğiyle diyorum. Sağlıcakla kalın.